Domatesin iyisi. Ge boş, fırge boş, domatesin iyisi. Domatesin iyisi, ge boş, fırge boş. Domates. Domatesin iyisi, domatesin iyisi. Domatesin iyisi.
Önlemleri yerinde buldum. Hatta geç kalmış bir önlemler. Yani hijyenik olması gerekiyor pazarların. Seçmece yapılmaması daha iyi. Herkes elini vurunca bayağı e, mikrop kapabiliyor. Eldiven ve maskemi taktım. Ateşimi ölçüp ondan sonra içeri girdim. Valla herkes önlemini alıp e, sosyal mesafeye dikkat etmesi lazım.
Biz burada zebze satıyoruz. Önlemler iyidir. Önlem almak çok güzel. Yani e, ne kadar önlem alırsa o kadar e, bizim açımızdan iyidir. İşte işte eldiven, kolonya, cart her şey yapılıyor yani. E, bunlar iyi, güzel bir şey. Biz esnaf olarak da e, memnunuz. Yalnız biz de korkuyoruz yani. Çıkıyoruz ama yine içimizde korku var abi. Yani herkes birbirine yardımcı olsa İnan et ki daha güzel e, bu hastalığın üstünden gel- gelebiliriz. Biz önlemimizi alalım ama takdir Allah'ın. Tabii sokağa çıkmak altmış yaş ve da yirmi yaş o çocukları da kaldırdık. Bu daha iyi oldu. Yani e, en az da e, biraz daha önlemimizi aldık. Ben bunu umuyorum.
E tamam.